Gül Bahçesi.
Bugün efendim gene geçen haftaki mevzumuzun devamını işlemek istiyoruz. Beraber yaşamaya mecburuz insan olarak. Yalnız yaşama imkanımız yoktur. Bir ekmek yemek için en az 30 kişiye muhtacız. Efendim tarlacısına muhtacız, ekincisine muhtacız, değirmencisine, nakliyeye, fırıncıya vesaire vesaire muhtacız.
Evet efendim.
Ama hayvanlarda bu ihtiyaç yok. Terziye muhtacız, ayakkabıcıya muhtacız, berbere muhtacız. Birbirimize muhtacız yani.
Evet.
Beraber yaşamaya mecburuz. Ama hayvanlar tek başına da dağlarda yaşayabilirler. Öyleyse madem ki beraber yaşamaya mecburuz, insanlar arasında iyi insanları seçmek, onlarla arkadaş olmak lazım. İyilerle olmak, kötülerden uzak durmak lazım. Bugünkü sohbetimizde onu arz etmeye çalışacağız inşallah. İyilerle arkadaşlık büyük nimettir. Hadis-i şerifte buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Cenab-ı Hak bir kuluna hayır murad ettiği zaman, iyilik vermeyi murad ettiği zaman ona hayırlı arkadaşlar peyda ettirir. Yani hayırlı arkadaşlarla karşılaştırır, tanıştırır. Demek ki bu insanın saadetindendir. İyi arkadaşı olması hem dünyada hem ahirette saadetindendir.
Evet efendim.
Kıyamet gününde de Allah için birbirlerini sevenler nurdan kürsüler üzerinde oturtulacaklar. Yüzleri ayın 14'ü gibi parlayacak. Herkesin korktuğu büyük telaş ve panik içinde olduğu kıyamet dehşetinden onlar hiç rahatsız olmayacaklar ve hiç korku nedir bilmeyecekler. Bunlar peygamber değiller, şehitler de değil. Ama şehitler ve peygamberler de onları gıpta edecekler. Soruyorlar ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bunlar kimlerdir? Buyuruyor ki Allah için birbirlerini sevenlerdir bunlar. Demek ki bu kadar önemli. Hayırlı arkadaşla beraber olmak misk satan dükkancıya benzetilmiş hadis-i şerifte, ona girmeye benziyor. Kötü arkadaşla da arkadaşlık yapmak demircinin dükkanına girmek gibidir. Misk satan dükkana girerseniz ya ondan satın alırsınız ya size verir veya hiçbir şey olmasa bile güzel kokarsınız.
Evet.
Ama demircinin o körük önünde o demir yakılıyor falan, ateş, kötü kokular. Ya elbiseni yakarsın, kıvılcım sıçrar bir tarafına veya en azından çok kötü kokarsın. Cenab-ı Hak İsa Aleyhisselam'a vahyediyor.
Diyor ki, bütün yerdeki ve göktekilerin ibadetini yapsan, semavat ve yerin bütün ibadetini sen yapsan ama Allah için birini sevmezsen, Allah için de birinden buğz etmesen hiçbir menfaati olmaz sana. Demek ki bu çok önemli. İki tane Müslüman birbirini Allah için severse, hangisi bir öbürünü daha çok seviyorsa Cenab-ı Hak da o daha çok seveni sever. Hazreti Ali radıyallahu teala anh Hazretleri buyuruyor, güzel arkadaş edinmeye çalışın. Salih insanlarla beraber olun. Çünkü onların hem dünyada menfaati var ve hem de ahirette. Dünyada size yardımcı olur, sıkıntılarınıza ortak olur, işlerinizde size kolaylıklar sağlar, o da yardım eder, yükünüzü alır. Ahirette de size şefaat eder. Kıyamet gününde insanlar cehenneme atılacakları zaman diyorlar ki, فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٍ. Bize bir şefaat eden yok mu? Candan bir dost yok mu bize şefaat etsin de bizi kurtarsın bu azaptan? Yani kardeş demiyor, candan dost. Demek ki dost kardeşten daha önemli. Arkadaşı, dostu olmayan gariptir. Kendi memleketinde de olsa gariptir. Hazreti Ali radıyallahu anh gene oğlu Hazreti Hasan'a yaptığı tavsiyede buyuruyor. Dostu olmayan gariptir. Bugün asrımızda herkes büyük bir yalnızlık hissediyor.
Aslında.
Kimse kimseyi tanımıyor.
Evet.
Herkes sanki tek kişilik hücreye kapatılmış ve orada yaşamaya mecbur gibidir. Para her işi halletmiyor. İnsanın bazı sıkıntıları olur. Hasta olur, ziyaretçi bekler. Borçlu olur, yardımcı bekler. Cenazesi olur, taziye vereni bekler. Bunlar olmadıktan sonra insanlar niye beraber yaşıyorlar ki? Herkes asrımızda, sizin de demin sorduğunuz soruya gelelim. Herkes dostundan şikayetçi. Falanca çok değer veriyordum, çok itimat ediyordum, bana dirsek çevirdi, bana kötülük yaptı falan diyor. Yani herkes o ondan şikayetçi, o ondan şikayetçi. Doğrudur. Bu dost seçerken dikkat etmemiş. Menfaate dayalı dostluklar geçicidir, fanidir. Menfaat bitince dostluk da biter. Böyle dostluktan hayır gelmez. Ancak dindar olan, akıllı olan, Allah için birbirini seven kişilerin dostlukları devam eder. Hem dünyada eder, hem ahirette eder. Onun için insanların sözüne değil, yani onun sevgisini sözünden değil gözünden anlamak lazım diyorlar. Yani sizi sevdiği birisinin gözünden belli olur. Dilinden söyler ama yalan söyler. İş yaptığı vefayı da işinden öğreneceksin.
Dilinden değil gene, sözünden değil.
Evet.
Yani işleri hakikaten sana yardımcı oluyorsa, güzel işler yapıyorsa, hayırlı işler yapıyorsa, salih insansa o iyidir. Yoksa sözüne şey yapmamak lazım. Şimdi nasıl seçeceğiz dostlarımızı, arkadaşlarımızı? Bunda çok dikkatli olmalıyız. Çünkü insan sevdiğiyle beraberdir. Hadis-i şerifte var. Kötü insanları eğer seçmişsek, onlarla berabersek biz kötüyüz demektir. Yandık. Hatta demişler ki bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyelim. Atasözüdür. Bir adam kiminle dolaşıyorsa, kiminle geziyorsa odur. Bu 2 kere 2 4 yani bu değişmez. Hiç kimse ne insanın annesi, ne babası, ne çevresi, ne öğretmeni arkadaşı kadar ona tesir edemez. Arkadaşın tesiri çok büyüktür. Çünkü devamlı beraberler. Devamlı aynı işi, o onun işini görüyor, o onun yaptıklarını seyrediyor ve onlar tabiileşiyor o kötü işler onun nazarında ve o da yapmaya başlıyor bu sefer. Onun için Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Kuddise Sirruhu Mesnevisinde çok güzel nasihatleri var. Bir tanesinde buyuruyor, naehil cahiller meclisinden sen her zaman uzaklaş. Daima ariflerin mutlu semtine yaklaş. İyi insanların, ariflerin mutlu semtine yaklaş. Naehil kişilerle yoldaşlık etme sakın. Yere düşen bir maden paslanır yavaş yavaş. Yani yere düşen bir maden nasıl paslanıyorsa kötü arkadaşlarla da gezen yavaş yavaş bozulur, paslanır, kötü olur. Arkadaş tutmaya, onlarla beraber olmaya mecburuz dedik. Bir dini yönden mecburuz. Ondan istifade edeceğiz birbirimizden. Birinin bildiğini öbürü bilmeyebilir, o ona söyler, o ona söyler ve dinimizi öğrenmiş oluruz. İkincisi, birbirimize muhtaçız. Sohbetimizin başında arz ettik. İhtiyacımız var birbirimize, yardımcı olmamız lazım. Tek el kendini yıkayamaz. Ama iki el olursa o onu yıkar, o onu yıkar. Onun için arkadaş olursa beraber yardımlaşarak birbirimize şey yaparız. Fayda sağlarız. Üçüncü menfaati, şefaat bekleriz ondan kıyamet günü. Olabilir ki bir arkadaşımızın şefaatiyle biz cennete girmiş oluruz. İnşallah da öyle olur.
İnşallah.
Hatta rivayette var, dünyada birbirlerini çok seven iki insanın biri cennete, biri cehenneme gidiyorsa, o cennete giden diyecek ki ya Rabbi, biz birbirimizi çok seviyorduk, dünyada hep beraberdik, bizi ayırma birbirimizden diye dua edecek. Cenab-ı Hak Azze ve Celle, madem bu kadar çok seviyorsunuz birbirinizi, peki onu da affettim, o da seninle cennete girsin diyor. Tabi eğer müminse, Müslümansa, eğer Müslüman değilse zaten onlara şefaat etmek mümkün değil. Cennette de malum dereceler farklıdır. Evet. Dereceler yüksek olanlar var, alçak olanlar var.
Yüksek olan, derecesi yüksek olanın sevdiği eğer daha düşük derecedeyse o da şefaat ediyor, o da beraber olmayı istiyor Cenab-ı Hak'tan. Onun da arzusu yerine geliyor ve o alttaki alt derecede olan da yukarıya çıkarılabiliyor. Yani arkadaşın bu kadar büyük menfaati var. Şimdi sıra geldi arkadaş seçmeye, kimlerle beraber olacağız? Birinci şart akıllı olması lazım. Akıllı olması lazım. Ahmak adam sana iyilik yapacağı yerde kötülük yapar. Onun için demişler ki akıllı düşman ahmak dosttan daha iyidir. Hatta buna bir misal de veriyorlar. Bir adam ayıyla arkadaş oluyor. Beraber dolaşıyorlar. <clears throat> Tabi adam ayı kadar güçlü değil, yoruluyor. Bir suyun başına gelmişler. Adam işaretle ayıya demiş ki ben biraz uyuyacağım burada demiş. Biraz dinleneyim. Sen burada bekle. Ayı da başıyla işaret etmiş, tamam demiş, sen uyu demiş. Ben buradayım demiş. Adam uyumuş. Uyurken başına bir sinek konuyor adamın. Ayı da diyor ki bu arkadaşımı rahatsız etmesin sinek. Sineği kovuyor eliyle. Sinek uçuyor, tekrar aynı yere konuyor başına. Tekrar ayı onu kovuyor. 1, 2, 3. Öyle sinek tekrar uçup yerine gelince ayının asabı bozuluyor. Bu sefer diyor ki ben bu sineği öldüreyim diyor. Arkadaşım rahat uyusun diyor. Bırakmıyor istirahat etmesini. Kocaman bir taş alıyor ve adamın başındaki sineği öldürmek için adamın başına indiriyor.
Eyvallah.
Tabi sinek gene uçuyor ve arkadaşının beynini parçalıyor tabi.
Ama adam
İşte ahmak dost böyle yapar. Yani iyilik yapacağı yerde kötülük yapar. İkincisi dindar olması lazım. İbadetlerini yapması lazım. Günahlardan, haramlardan kaçması lazım. Eğer bunları yapmıyorsa onunla arkadaşlık edilmez. Akıllı adam da hadis-i şerifte soruyorlar. Men ekyesunnas, insanların en akıllısı kimdir? Buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, en akıllısı ahireti düşünen, ona çalışan, ona meyledendir. Ölümü düşünen ve ölümden sonraki hayat için çalışandır.
evet.
Demek ki akıl demek bu demektir.
Din.
Yoksa 3-5 günlük dünya için çalışan, bütün ömür sermayesini dünyaya hasreden, ahiretini hiç düşünmeyen adam, oraya da mutlaka gireceğiz, kabre mutlaka gireceğiz hepimiz. Ahirette hesap vereceğiz. Bunları düşünmeyen adam akıllı adam değil. Hatta deli bile ondan iyidir. Yani delilerin hiç olmazsa sorumluluğu yoktur. Onlara hesap sorulmaz ama akıllıya sorulacak. O kıyamette o kendini akıllı zanneden adam, ahiretini düşünmeyen adam diyecek keşke ben deli olsaydım, dünyada hiç akıllı olmasaydım da bu azabı görmeseydim diyecek. Evet, dindar olması lazım. <clears throat> Çünkü dindar olmayan adamın en büyük kötülüğü kendinedir. Kendini ateşe atıyor.
Kendisine kötülük yapan, kendisine iyilik yapmayan adamın sana iyilik yapması düşünülemez. Mümkün değil. Yani ondan hiçbir hayır gelmez. Üçüncü şartı güzel huylu olması lazım. Yaptıkları işler güzel, hayır işleri yapıyor ve onları tavsiye ediyor. <clears throat> Günahlardan kaçınıyor ve kaçınmayı tavsiye ediyor. Böylelerini tercih etmek lazım. Çok haris olanlarla arkadaş olmamak lazım. Bazı insan var çok haris. Gözü doymuyor. Bütün dünyayı verseniz ona gene de doymaz. Büyük bir hırs içinde bütün işi, gücü, her şey, düşüncesi hep dünya, para. Onlarla arkadaşlık yaparsak o bizi de çeker o işin içine. Dünya hırsını artırır kalbimizde ve bu bizim için çok büyük felaket olur. Hem dünyada hem ahirette. Arkadaşları tarif ederken demişler ki ağaca benzer arkadaş. Bazı arkadaşlardan yalnız dünyada faydalanırsın. Dünyada senin işine iyidir, yardımcı olur, menfaati var fakat ahirette işine yaramaz, istifade edemez. Böyle arkadaşlar meyvesi olmayan ama gölgesi olan ağaca benzetilmiştir.
Evet.
Gölgesinden istifade edersin. Zaten dünya bir gölge gibi yani. Gelip geçen bir gölge gibi orada dinleniyorsunuz bir müddet. Güneşten sakınıyorsunuz. Ondan sonra yolunuza devam ediyorsunuz. Ama meyvesi yok. Bazı arkadaşlar var. Ahirette işine yarar. Dünyada hiç faydalanamazsın ondan. Ama ahirette salih insandır. Sana şefaat edecek, sana yardımcı olacak, senin kurtuluşuna vesile olacak. O da meyvesi olup da yaprağı olmayan, gölgesi olmayan ağaç gibidir. Üçüncüsü hem meyvesi var hem yaprağı var. Yani hem dünyada işine yarar hem ahirette yarar ki bunlar çok azdır. Yani bunu bulan bahtiyar insandır. Ne mutlu o kimseye ki böyle insanlarla beraber olur. Dördüncüsü ne gölgesi var, yaprağı var, ne de meyvesi var. Ne dünyada ondan fayda temin edersin, ne de ahirette.
Evet.
Onlardan uzak durmak lazım tabii. Yani arkadaşlık yaptığımız kişinin bize ya dünyada menfaati olmalı ya ahirette. Bizim de tabii ona karşılıklı faydamız olmalıdır. Hep ondan beklersek o bana menfaat sağlasın ama ben ona hiç sağlamayayım desek bu olmaz yani.
Yürümezse.
Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Bir de arkadaşlığımızın devamı için böyle ufak tefek hatalarını gördüysek hemen vazgeçmememiz lazım ondan. Olabilir. İnsan hatasız, kusursuz olmaz. Hatta Ebu Derda radıyallahu anh Hazretleri'nin çok sevdiği arkadaşlarından bir tanesi bir günah işlemiş. Herkes onu lanetliyor, kötülüyor.
Efendim ayıplıyor. Ebu Derda Hazretleri geliyor, onun elinden tutuyor ve evine götürüyor. Diyorlar ki sen bunun yaptığını biliyor musun? Bu ne kötü işler yaptı falan. Ben diyor onun yaptıklarını sevmiyorum. Kendisini değil. Kendisi benim arkadaşımdır. Ve o bana bugün her günden daha çok muhtaçtır. Ben ona sahip çıkmam lazım. Sahip çıkarsanız o düzelebilir. Tekrar iyi olabilir. Ama bir hatasından dolayı onu terk ederseniz daha kötü olabilir.
Daha kötü olmasın.
Bir de ölçmek lazım. Yani terazi ile kıyamette de amellerimiz tartılacak malum. İyiliklerle kötülükler, eğer iyiliklere ağır basarsa kötülüklere bakılmaz.
Evet. Evet efendim.
Ondan gördüğümüz iyilikleri <clears throat> veya iyi taraflarını bir tarafa koyarsak, kötü taraflarını bir tarafa koyarsak ve tartarsak o zaman ona göre hüküm veririz. İyiliği ağır basıyorsa iyidir, kötülüğü ağır basıyorsa da kötü demektir. Zengin adamın evi dolup taşıyor, arkadaşları çok fazla. Sonra adam iflas ediyor, zarar ediyor, elinde hiçbir şey kalmıyor. Hasta da düşüyor bu sefer. Fakir ve hasta evinde yatıyor. Hiç kimse artık uğramıyor eski arkadaşları. Hanımı diyor ki hani diyor eskiden evimiz dolup taşıyordu. Şimdi hiç kimse gelmiyor. Demek ki bunlar bizim paramız için geliyorlardı, menfaat için geliyorlardı. Hani şimdi niye gelmiyorlar? Adam diyor ki yok hanım diyor, onlar onun için gelmiyorlardı. Onlar şimdi diyorlar ki biz gidersek böyle onu fakir halde görürsek, hasta görürsek eski halini de biliyoruz, ağlarız. Ağlarsak onu üzeriz. Onlar beni üzmemek için gelmiyorlar. Yani yine hüsnü zannediyor onların hakkında. Böyle olmak lazım. Arkadaşın yaptığını kötü dahi olsa onu iyi görmeye çalışmak lazım. Nasihat etmek lazım. Ve ondan ufak tefek hatalar yüzünden alakayı kesmemek lazım.
Şu zamanda hiç arkadaş bulamayanlara tavsiyemiz ne olur efendim?
Bulmayı tavsiye ederiz efendim. Çünkü arkadaşsızlık çok zordur. Hem dünyada hem ahirette çok zordur. Mutlaka böyle iyi insanları bulup onlarla arkadaş olunmaya gayret etmek lazım. Dua etmek lazım. Ya Rabbi beni iyi insanlarla karşılaştır, iyi insanlarla tanıştır, onlarla arkadaş olmamı sağla diye çok dua etmek ve gayret etmek lazım. İnşallah nasip olur. Hoşça kalınız ve Allah'a emanet olunuz sayın dinleyenler.
Gül Bahçesi.